Retroaktif kıskançlık partnerinizin bugününü, şu an ne yaptığını, nerede olduğunu kıskanmak değil. Partnerinizin bugün sizi aldattığı veya size yalan söylediğiyle ilgili şüphelenmek de değil. Partnerinizin geçmişiyle ilgili sürekli takıntılı düşüncelere sahip olmak. Geçmişiyle ilgili sürekli araştırmak, size söylediği şeylerin doğruluğunu teyit etmek. Acaba gerçekten o kişiyle o kadar sürede mi birlikte oldu? Peki kaç kişiyle birlikte oldu? Peki yaşarken acaba ona da seni seviyorum dedi mi? Onunla da buraya gitti mi? Kimlerle neler yaşadı gibi çok daha geniş bir perspektifte sizi bugünkü ilişkinizde de çok zorlayacak ve genel olarak bu ilişkiden çıksanız dahi gireceğiniz yeni bir ilişkide de peşinizi bırakmayacak bir kıskançlık türüdür. Var olmaları retroaktif kıskançlığa sebep olan etmenlerden olabilir. Eğer retroaktif kıskançlığı olan bir partneriniz varsa işiniz biraz zor diyebilirim.